Oğlumun malum yarın perş, cumartesi ve pazar sınavı var.
Sinema ekranında bir film başlayacak ve bakın çocuğunuz orada bir ağaç olsa nasıl bir ağaç olarak görünüyor? Bunu bir görün değerli dostlar. Gördüğünüz bu ağaç ne olursa olsun, onu eğer kız çocuğunuza niyet ettiyseniz sağlıklı bir zeytine dönüştürün. Erkek çocuğunuz için niyet ettiyseniz onu sağlıklı bir çınara dönüştürün. Bunu yaptığınızda çocuklarınızın ruhları fizik bedenlerini başarıya yönlendirir. Çocuğunuzu bir hayvan olarak hayal ediniz.
Evet.
Ne geldi gözünüzün önüne?
Kaplan.
Gözünüzü açmayın. Bu kaplanın çita türü mü, puma mı, leopar mı? Başka
Çita.
çocuğunuz hiperaktif sizin.
Biraz var. Evet, hiperaktiflik var.
Eğer çocuğunuz panter olsaydı kopya çekiyor diyecektik. Hiperaktiflikten de kurtarmak gerekiyor. Değerli dostlar, çocuğunuza bakın. Belki bazılarınız civciv görüyordur, bazılarınız belki maymun, belki aslan, belki at, belki ceylan. Türlü türlü hayvanlardan biri. Eğer panda gördüyseniz çok halim selim bir çocuğunuz var demektir. Şimdi bu gördüğünüz hayvanı, siz çitayı tek boynuzlu beyaz bir ata dönüştürünüz.
Hı hı. Evet.
Lütfen ediniz bu atı.
Evet. Beyaz. E, ayağının sağ tarafında kahverengi bir lekesi var.
Ha.
E, ve boynuzu var.
Bravo. Gözünüzü açmayın. Siz çok iyi kanalmışsınız. Çok iyi görüyorsunuz. Az önce ağacı görmekte zorlandınız. Dediğiniz gibi heyecandandı. Ve şimdi de değerli dostlar, bu tek boynuzlu beyaz atın tam karşısında bir hedef taht <clears throat> hedef tahtası hayal edin. Hani okçular hedefi on ikiden vurmak üzere ok atarlar ya. dokuz, on, on bir, on iki halkası var.
Evet.
Ve bu unicorn koşsun, boynuzunu on ikiden vursun.
Gördüğümde dokuzdan başlıyor. Rakamlar e, en ortası sıfır ve yeşil yeşil halkalar var.
Onu değiştirin. Biz ortası sıfır olanı istemiyoruz.
Tamam.
dokuz, on, on bir ve ortası on iki olanı istiyoruz.
Evet.
Ve unicorn boynuzuyla on ikiyi ortadan vursun. Paramparça olsun hedef tahtası. Unicorn'un kanatları oluşsun.
Ay çok güzel.
Güçlü kanatlarıyla gökyüzüne uçsun. Gökyüzünde bir hedef tahtası varmış. Orada da dokuz yazmıyor artık.
Hı
Orada otuz dört, otuz beş, otuz altı yazıyor. Ve otuz altıdan vursun.
hı.
otuz dört halka, içinde otuz beş halkası, ortasında da otuz altı halkası var.
Hı hı.
otuz altı halkasını boynuzuyla deldiğinde paramparça olsun ve kanatlı Pegasus'umuz atmosferin dışına çıksın, uzay boşluğuna.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ve orada mor bir zümrüt ankaya dönüşsün.
Görebiliyorum. <laughs>
Gördünüz mü?
Evet.
Anlatınız ve galaksiler arasında gezin, dolaşın.
Kuyruğu yıldıza değecekmiş gibi, sanki ışığı ondan almış gibi.
Ve gözünüzü açınız. İnşallah bu çalışmayla çocuğunuzda istediğiniz bütün güzellikler gerçekleşsin. Amin.
Çok teşekkür ederim.
Amin.
Amin, amin, amin.